Seni umursamayan birini sevmekten vazgeç. Çünkü vazgeçmezsen daha çok seversin ve sevdikçe kırılır insan, sevdikçe yanar canı. Ona karşı hissettiğin şey ne kadar büyükse, umursanmayışın o kadar dokunur sana. Her gidişine ne kadar göz yumabilirsin ki? Ya da her dönüşünde ne kadar hiçbir şey olmamış gibi davranabilirsin? Unutma ki seni kaybetmek istemeseydi zaten gitmezdi. Peki seni gözden çıkarmış birini sen neden bekleyesin ki? Sana da yazık değil mi? Seni ağlatan kişi uzanıp dokunmuyorsa yanaklarına, silmiyorsa gözyaşını, boş ver ağlama. Senin saçlarına, senin ellerine, senin yüreğine dokunmasına ihtiyacın olduğunda yoksa sil at onu hayatından. Çünkü senin kalbine değemeyen gözyaşına hiç değmez. Senin hala sevdiğini biliyorsa, o olmadan uyuyamadığını, en azından bir mesajına bile ihtiyacın olduğunu biliyorsa ve bunları bildiği halde sana hala acı çektiriyorsa, senin için endişelenmiyorsa, aramıyorsa, sormuyorsa son bir kez daha ağla. Bırak aksın gözyaşın, onu sil hayatından, yüreğinden at. Çünkü o senin ne bir damla gözyaşına ne de seni acıtan o sevgine layık değil. Birinin gözünde kıymetin yoksa ona daha ne kadar değer verebilirsin ki? Bir insanı ne kadar taşıyabilirsin yüreğinde? Daha ne kadar bekleyebilirsin gelmeyeceğini bile bile? Allah kaderine yazmamışsa, onu sana bağlayan bir bağ yaratmamışsa ne kadar seversen sev, çektiğin acıyla kalırsın ancak. Yalnızlığınla baş başa kalırsın. Geç olsa da artık anla. Hayatında yer edemediğin birini bir ömür sevemezsin. Çünkü bu her gün yeniden ölüm gibidir ama bir türlü ölemezsin. Eğer değiştiremiyorsan, değişmek istemiyorsa bir şeyleri yoluna sokmak için daha fazla üstelemenin anlamı yok demektir. Birinin hayatında zorla bir yer edinmeye çalıştığını o söylemese de aslında istenmediğini kabullenmelisin. Kendine bir iyilik yap ve o kaçınılmaz ayrılığı artık erteleme. Seni sevmiyorsa sevmiyordur. Kendini zorla sevdiremezsin. Karşılıksızsa sevgin, gitmeyi bileceksin.